Herkese merhaba dostlar. Bugün internette viral olan Dubai çikolatası yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz 300 gram sütlü çikolatamız var. Net 200 gram çiğ antep fıstığımız var arkadaşlar. 1 yemek kaşığı tereyağımız var. 5 yemek kaşığı da kadayıfımız var arkadaşlar. Malzemelerimiz bu kadar. 28 santim uzunluğunda, eni 10 santimlik plastik bir saklama kabımız var arkadaşlar. Biraz esnek. Kalıp olarak bunu kullanacağım. İçine bir yağlı kağıt alıştırdım. İlk önce benmari usulü olarak çikolatalarımızı eritiyoruz arkadaşlar. Benmari usulü çikolatalarımızı eritiyoruz arkadaşlar. Suyu daha önceden kaynatmıştım. Son olarak bir kaşık daha koydum arkadaşlar. Tabanının biraz kalın olmasını istiyorum. Çünkü kadayıflı antep fıstığı harcı geleceği için. Bu şekilde. Oda sıcaklığına gelip buzluğa atacağım arkadaşlar. Şimdi fıstık kremamızı hazırlamaya başlıyoruz. Ocağımızın altını açtık arkadaşlar. 200 gram çiğ antep fıstığını ısıtmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Fıstıklarımızın yağı ortaya çıkar çıkmaz arkadaşlar tavamızın altını kapatıyoruz. Biraz daha ısıtıp rondoda çekeceğim arkadaşlar. Antep fıstıklarımızın yağının açığa çıkmasını istiyorum şu an. Fıstıklarımızı rondomuzun haznesine yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi sıcak sıcak çekmeye başlıyoruz.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Kremamızı çektik arkadaşlar. Hacimce bayağı düştüğü için şöyle 4-5 yemek kaşığı 200 gram çiğ fıstıktan elde ettik arkadaşlar. Bunu kaymak ve balla kahvaltılarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kadayıflarımızı kavurmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more.
Kadayıflarımızı atıyoruz.
Sweet joy, where did you go?
Ocağımızın altı kısık ateşte çalışıyoruz.
Remember the days we were young,
Kadayıflarımız tereyağını emene kadar kavuruyoruz arkadaşlar.
wild and getting sprung. We used to Dance the night away, hang out the whole
Kadayıflarımız kıtır kıtır oldu arkadaşlar. Şimdi hazırladığımız Antep fıstığı ezmesini içine ekleyip bir tur çeviriyorum arkadaşlar.
You have no idea what you did to me.
Kavurduğumuz kadayıflarımızın üzerine arkadaşlar hazırladığımız Antep fıstığı kremasını atıp karıştırıyoruz.
Take me back Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Tavamızın altı kapalı arkadaşlar. Tavamızın sıcağıyla kadayıflarımızı hazırlamış olduğumuz Antep fıstığı kremamızı güzelce homojen bir kıvam gelene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Çikolatanın yan duvarları ince olduğu için arkadaşlar Antep fıstığı ezmesiyle kadayıfı koyduğumuzda çikolatanın bozulma riski var arkadaşlar. Onun için bu saklama kabımızın kapağını kalıp olarak kullanıp tekrardan Antep fıstığı kremamızı ve kadayıfımızı bir şekilde bar haline getiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.
Buradaki temel amacımız çikolatanın düzgün bir şekilde kalıp halinde çıkması arkadaşlar. Bu şekilde soğumasını bekliyorum arkadaşlar. Hazırlamış olduğum Antep fıstıklı kadayıf karışımını buzluğa atıp sertleştiriyoruz arkadaşlar. Çikolatamızı bu şekilde dondurduk. Yan duvarlarının kırılgan bir yapısı var arkadaşlar. Onun için Antep fıstığı ezmemizi dikkatli yerleştirmemiz lazım. Biraz önemli. Bir makas yardımıyla fazla olan yağlı kağıtlarımızı alalım arkadaşlar. Şimdi çikolatamıza zarar vermeden bunu yerleştiriyorum. Bu şekilde. Tekrardan bir yağlı kağıt koydum arkadaşlar. Silikon spatula ile zemini düzleştiriyorum. Bir silikon spatula yardımıyla zeminimizi düzleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde.
Son olarak da kalan çikolatalarımızı kadayıf ve fıstık ezmemizin üzerine döküp düzlüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kalıbımızı yere vurarak arkadaşlar boşlukları dolduruyoruz. Dubai çikolatamızı bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Oda sıcaklığına geldikten sonra yarım saat buzlukta donduruyoruz arkadaşlar. Ondan sonra servis aşamasına geçeceğim. Dubai çikolatamızı dondurduk arkadaşlar. Şimdi servis aşamasına geçiyorum. Yapması zahmetli ama final kısmı da o kadar lezzetli bir çikolata arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bayağı büyük bir Dubai çikolatası oldu. Kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı, destek için abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun arkadaşlar.